Abi şimdi şey diyorum.
Ne diyorsun?
Vlog mu? Bizim eve gidip kahvaltı yapalım.
Olur.
Ama annemler falan var. Sana sıkıntı olmaz değil mi?
Abi yok canım. Asıl onlara sıkıntı olmazsa bana hiçbir şey sıkıntı olmaz.
Kahvaltı yapalım, sonra hazırlanıp çıkarız.
Tamam.
İşte deniz, sörf, bilmem ne, ne istiyorsan.
Olur. Evet, şimdi evden çıktık. Benim eve gidiyoruz.
Sörfe gidiyoruz. Önce Gökberk'i bir Airbnb'sine check-inleyelim.
Airbnb atacağız. Brüksel'den geldik abi. Volvo İsveç tankı ya.
Buradan beş bin kilometre durmadan arabayla geldik.
<laughs> Şimdi dinlendik, kahvaltımızı yaptık.
Türkiye cennet arkadaşlar.
Cennet sörfe gideceğiz. Sörf üç euro sörf saatlik.
Cennet Türkiye, cennet. Bizim orada beş yüz euro.
Arda renkli kişiliğini hem mayosuyla hem çantasıyla yansıtıyor.
Her zaman.
Bas abi butona.
TikTok dansı yapıyoruz. Para babası.
Para babası. Gerçekten İzmir'de para birimi euro olmuş artık.
Failed Society.
Elden nakit euro alıyorlar. Biz de gurbetçi olduğumuz için euro ödüyoruz. Evet, şimdi Arda'yla windsurf'e geldik.
Surf okuluna geldik. Arkayı da göster bakayım.
Böyle bir yer. Sezon fiyatları yirmi beş euro saatlik, otuz beş euro yarım gün. <laughs> Tarih, tarihe not düşürsün.
kırk beş euro tam gün.
Bu şekilde.
Bize de çocuk sörfü verdiler.
Aynen.
Çocuk boyu yerken.
Çocuk boyu yelken, çocuk boy eğitim boardu. Bakalım. Paslarımızı gidereceğiz. Ankara'da vardı, biz mi yapmadık yıllarca?
Yazayım da öyle.
Evet, maç sonu röportajı. Ka- evet, karşı adaya gidip geldin mi?
Başladı mı?
Yoksa gittin gelemedin mi?
Arkaya gidiyor. Gittim, gelemedim. <laughs> Can kurtaranlar kurtardı.
<laughs>
Yoksa öleceğimi sanıyordum. Şurayı göster. O görünmeyen taraflara kadar sürüklenip
Aynısını ben de sürüklendim ama ben sahilden <laughs> sürüklendim, o açıktan sürüklendim.
benim board'um ters döndü. Sonra öyle kaldım. Dalga beni sürekli o tarafa götürüyor. Ben de buraya doğru yüzmeye çalışıyorum. Biraz yorucu ve korkunçtu ama oradan bir sahil güvenlik botu geldi, aldı beni ya.
Umarım senin Amazon sigorta sigorta ücretini de karşılıyordur. Karşılıyor mu? Şey diyormuş, on euro daha verdim.
Ölme ücret Ölme ücretimi karşılıyor biliyor musun?
Cenazeyi geri götür.
Eğer seyahatte ölürsem böyle sanırım iki bin pound alabilirim. Ama kim alıyor ölünce ben bilmiyorum.
Cenaze arabası. Güzel bir etkinlik oldu. Denemedik.
Yapmadık demeyiz.
Aynen.
Yetişir buradan ya. Evet, harika manzaralı bir kumrucuya geldik. Kumrucu Şevki Plus Ilıca'dayız.
Ilıca'dayız.
Elinden görülebileceği üzere böyle. Şimdi karnımızı doyuracağız. Ee, ben bir yengen yiyeceğim.
Ben muhtemelen kumpir gömeceğim. Kuşa bak. Bunlara millet yemek veriyor. O yüzden çok yiyorlar.
Bak abi, yatını ye- yengene çekip <laughs> burada kumru yiyebiliyorsun.
Evet. Bir buçuk yıl sonra hayatımda ilk defa... Yok. Bir buçuk yıl sonra ilk defa kumru yiyeceğim. Kumpir yiyeceğim.
<laughs> Ne yiyeceğini unuttum.
Evet.
Ama içinde çok sosis varmış gibi durmuyor.
İs, is...
Bir de rende havuç ne alaka onu da anlamadım.
Yok. Hiçbir şey yok bence. Şimdi sadece havuç, zeytin, mısır karşılığı yüz yetmiş beş lira. yüz elli lira. İskoçya'da kumpir yok. Onlar icat etmemişler.
Bu ne? Patates mi bu?
Eğer ticaretle ilgilenen varsa oraya getirsin, köşeyi döner.
Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs>
Süper.
İlk yengen. Evet, şimdi Arda'yla Alaçatı'da maç izlemeye geldik. Yarı finale İngiltere'ye rakip olacağımız akşamdan selamlıyoruz. Artı kankan çalıyor.
Abi bu arada eğer kazanırsak ve İngiltere ile oynarsak ben o maçı şeyde izleyeceğim. İskoçya'da izleyeceğim. Neredeyse aynı şey. Ama oradakiler İngiltere'ye karşı olabilirler. O yüzden İskoçlar sevmiyor İngilizleri.
Bence atlanır. Niye atlanmasın?
<laughs> At bana. Hepsine bakmıyorsan kaçıyordur yani.
Evet.
Fotoğraf mı çekeceğim?
Yok. Video çekeceğim. Alaçatı pişi date'leri.
Şey var ya bir tane. Alaçatı Nights diye bir tane şarkı.
Kesin yaşanır.
Planlar suya düşmüş biraz sanki. <laughs> Ama gerçekten.
<laughs> Suya. Planlar tepe taklak oldu. Evet. Şimdi suya girdik.
Delikli koya geldik.
Delikli koya geldik. Şurada elemanlar atlar mı sence oradan?
Yok, ölürler.
<laughs> Böyle delik. Bakın şurada. <laughs>
Delikten yüzeceğiz biraz.
Bir de şu alt iki çocuğun, bir adamın bir çocuğun olduğu yerde aradan bir tane daha böyle yer var.
Deliği, deliği bulabilirsek.
Öyle. Bu da suyun altı bakın. Suyun altı da böyle. Aha şuradan da atlıyorlar. Gayet iyi. Bayağı hızlı oldu.
Evet, şimdi deliğe yüzme spor başlasın.
Kendini de çek.
Evet, şöyle katamaran gibi.
Direkli değil mi? Çok. <laughs>
Buradan yürüyerek de kesebiliriz.
Şapkalarımız nasıl? L D P ve
L D P Genel Başkan Yardımcısı,
ve travel şeyi.
İzmir Travel Agency Başkonsolosu olarak Delikli Koy fethinden sonra yapacağım.
Soğanı pişirirsen bana olsun. Pişiriyorum. Tamam, o zaman okey.
Çekiyor musun?
Kapat.
Tarihi yanlış.
Eşyalarımızı topladık. Güzel bir delikli koy ziyareti.
Manzara çok güzel. Deniz çok güzel, temiz.
Deniz tertemiz.
Ortam güzel.
Köfte ekmekçi, sucuğu, biracı abimiz de cana yakın.
Tavlamızı oynadık.
Gelin patronda tavla oynayın. Öyle. Oha. Millet şemsiyesini unutmuş.
Vazgeçiyor.
Öyle. Evet.
Şurada.
Bedava müzik var abi. İnsanlar size bedava beach club.
Bedava Beach Club.
İyi müzik açıyorlar bence. Overall bir beach'e göre. Kesinlikle harika. Öyle. Güne puanımız dokuz abi.
Gayet iyi gün.
Gayet iyi gün.
Yok değildi.
Kime verdin?
Ee, Ahmet Bey de herhalde uyuyordu. Bayağı geç açtı. Üstü başı gözü gözü bayağı şişmişti.
He.
Muhtemelen uyuyordu.
Ona mı verdin?
Yağlama. Evet, tatilin sonuna geldik. İki günlük Çeşme Gateway'i İstanbul'dan kaçış bitti. Bu şekilde. Bu da güneş. Bu da biz. Last words.
Bekleriz. Gelen, gelen yazsın.
U K'ye bekleriz.
Etek giymek isteyenler diyelim tabii ki.